Oruç ibadeti ve çocuk konusu önemli. Oruç Müslümanlara farz, çocuklara farz değil. Yani aklı başında artık buluğ çağına gelmiş Müslümanlar için farz. Çocuklar için farz değil. Fakat çocukların bir alışma süreci var. Bu alışma sürecinde oruca nasıl yaklaşılmalı, çocuğa nasıl yaklaşılmalı? Bu konuda oruç yalnız Allah ile kul arasında farklı bir ibadettir dedik. Bu yüzden de çocuğa da bu anlatılabilmelidir. Yani orucun ruhu öncelikle anlatılmalıdır. Orucun niçin tutulduğu, sadece yeme, içme vesaireden bir engellenme olarak değil de Allah rızası için, Allah Teala emrettiği için bu ibadetin yapıldığı ve bunun karşılığının Cenab-ı Allah'ın katında olduğu böyle bir bilinçle başlanmalıdır ve sevdirilmelidir. Olumlu yönleri anlatılmalıdır. Yani zorlukları bir tarafa, onun kazandıracakları üzerinde ebeveynler yoğunlaşabilmelidir. Öncelikle bir onu anlatabilmeli ve iyi örnek olmalı. Yani çocuğa orucu anlatırken o anne ve babanın da oruçluyken öfkeden uzaklaşması. Adam oruç tutuyor, hemen öfkeye kapılıyor. Öfke krizine giriyor veya kadın veya erkek. İşte trafikte bunu gösteriyor, muamelesinde bunu gösteriyor. E bunu gören çocuk oruç tutar mı? Tutmaz. Oruç çocuk için büyük bir aslında eğitim, okul, mektep gibi düşünün. Tabii çocukların çok merkeze alındığı bir çağdayız şu anda. Çocukların merkeze alındığı, hemen hemen bütün isteklerinin karşılandığı, özellikle ekonomik durumu iyi olan ailelerin birçok kararı çocuklarına bıraktığı ve aslında hem kendilerine hem de çocuklarına haksızlık ettiği bir çağdayız. Yani hem kendilerine haksızlık ediyorlar hem çocuklarına, çünkü çocuk karar alacak donanımda değil. O yüzden yanlış noktalara gidiyor. O işin ayrı boyutu. Çocuk atmosferle öğreniyor dedik. Yani bir iklim oluşturmalısınız. Pozitif bir iklim oluşturmalısınız. Yani üç yaşında beş yaşındaki çocuk bile sizin o ikliminizi öğrenmeye başlar. Daha sonra kötü alışkanlıkları işte fark etmek, adını koymak ve onları terk etmek. Yani bu aslında yetişkine düşer, yetişkinden de çocuğa doğru gider. Tabii her çocuğun yani ne zaman tutacağı sorusu mesela sorulabilir. Her çocuğun hazır bulunuşluğu farklıdır. Her çocuğun biyolojik yapısı, ruhsal yapısı, kimyasal yapısı da farklıdır. Eskiden yaş verilir, işte on beş denirdi, on altı denirdi. Genelde buluğ çağı, akıl etme çağı ve bir de sağlık tabii. Oruçta sağlık önemlidir. Yani sağlıklı bir bedene ihtiyaç vardır. Burada bunlara dikkat edilmeli. İlk düşünülmesi gereken. Özellikle okul öncesi. Mesela altı yaşında bir çocuk düşünün. altı yaşında çocuk görüyor ve özeniyor. Tekne orucu derlerdi.
Evet.
Tekne orucu. Yani üç dört saat sabahtan öğlene kadar, öğlenden ikindiye kadar, ikindiden akşam işte ezanına kadar Burada teşvik etme. Burada oruç değil aslında bu. Orucun bir nevi artık ön girişi. altı yaşında bir çocuk oruç tutmaz ki yani. altı yaşında bir çocuk mesul de değil. Tutmamalı da. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam zamanında da bu hadiseler var ve tutturmuyorlar yani. Bugün öyle durumlar varsa da vahim bir hale alır. Din öyle bir şeyi de emretmiyor. Sevdirin diyor, özendirin diyor. Özentini yollarından birisi de hediye vermektir. Hediye verir. Der ki ya işte öğlene kadar tekne orucu tutacaksın. Sana orucun hediyesi de budur. Ya eskiden böyleydi yani, hediye şeklinde. Orucunu bana satar mısın, satar mısın derlerdi.
Satar mısın?
O da tabii falan böyle. Çocuk yani burada ne öğretiliyor? Oruçtan ziyade orucun iklimi öğretiliyor. O iklim veriliyor, o hissiyatı yaşıyor, o heyecanı yaşıyor, hediyeleşmeyi yaşıyor. on bir yaş, yedi ile on bir arasında böyle yaş verecek olursak belki birkaç gün tutabilir. Yani ilkokul çağı için bu yedi on bir yaş birkaç gün tutabilir. Çünkü bunlarda bedensel gelişim daha sağlanamamış. Yani din bunlara böyle bir şey emretmiyor. Ha, bakıyorum bazı ailelerde var. Artık ailelerde bunu düşünmelidirler. Küçük yaşta da dinden soğutulmamalıdır. Bunu da söyleyelim yani. Yani dindarlık adına da dini kötü gösterecek bir hale getirilmemelidir. Yani on yaşındaki çocuk mesul değildir. on bir on üç arasında belki daha ciddiye alınabilir çocuk için. Yine her, yine dediğim gibi her çocuğun bedeni farklıdır. Yavaş yavaş bir gün, iki gün, hafta sonları, okula gitmediği vakitler. Çünkü Allah'ın izniyle daha altmış sene, yetmiş sene Allah ömür verirse tutacak bu çocuk bunu. Öyle hesap etmelisiniz. Korkmamalısınız. Yani ebeveynler bundan korkuyor. Ya tutmayacak diye. Ya tutar bu çocuk. Allah'ın izniyle bu da Allah'ın kuludur. Bu da öğrenecek bunu. Ama sen bunu illaki zorlarsanız başka bir noktaya gider.
Travmaya dönüşür hocam çocuk.
Tabii travma, tabii, travmatik bir tabir var. Din yorgunu deniyor. Çocuğu din yorgunu da yapamazsınız yani. Çocuk neticede Cenab-ı Allah sorumlu tutmamış. Yani siz hiçbir şey öğretmiyorsunuz. Yani oruca geliyor, oruç tutacaksın diye baskı yapamazsınız. on üç yaşından sonra aslında o işte buluğ çağı dediğimiz çağlar başlıyor. on üç yaşından sonra artık liseye, lise eğitiminde doğru sorumluluk başlıyor. Sorumluluk başlıyor. E, bu zaman içerisinde de bu böyle. Belki bunun ortalaması on dört on beş yaş denildiğinde bir çocuğun artık e, tabii daha önceden böyle tedricen alıştırılan bir çocuktan bahsediyoruz. Hiç görmemiş, on dört yaşına gelmiş, tutacaksın. E sen buna hiç öğretmem, öğretmedin ki. Tedricen öğreteceksiniz. Benim anlattığım bu. Daha sonrasında başlayacaktır bu. Bu gönüllülük işidir. Yani oruç Cenab-ı Allah ile kul arasındadır. O gönüllülük olmazsa boşu boşunadır. Gönüllü olacak.
Tam gün oruçtan ziyade işte çocuklar için dedik, yarım gün diğerler için sonrasında teşvik için yine hediye verilir. Hediye vermenin bir zararı yoktur. Çocuk teşvik edilir ve en büyük teşvik atmosfer ile yapılır. O ruh haliyle yapılır, örnek olmakla yapılır. Orucun sadece yeme içmeden ziyade Allah'ın rızasını kazanan bir araç olduğu hatırlatılır. İnşallah da ülkemizde de oruca katılım yüksek düzeydedir. Öyle olmasını da temenni ediyorum. Cenab-ı Allah herkesin tuttuğu orucu kabul etsin inşallah.